Şimdi eskiden stok yapıyorduk kenara. Hasta oluruz, hasta oluruz. Bir yere gideriz. Yeni bir sohbet koyalım. Şimdi dedim arkadaş ne olacağız, öleceğiz, gideceğiz. Millet ilimden mahrum olmasın. Hemen yeni taze sohbet televizyonda yayınlanmadıysa hemen yayınlayacağım. İyi mi yaptım? Bilmiyorum ki takip ediyor musunuz, neyi ediyorsunuz, neyi etmiyorsunuz. Bizim YouTube kanalına para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Üye olun, üye yapın, insanlara tebliğ yapın, mesaj atın, link atın. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün okunan salavattan hissedar olun. O da öğrenir, o da okur. Kim ona link attı? Sen. Köşeyi döndün. Adamın ömür boyu o duyduğu, okuduklarından sana hisse var. Böyle bir şirket var ya. Böyle bir şirkete ortak olun diyorum size. Param istiyorum sizden. Tebliğ yapın, link atın, mesaj atın, sohbetleri ulaştırın. Bu önümüzdeki birkaç sohbetler çok önemli. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşkı için, muhabbeti için, salavatı için kuruluyor bu meclisler. Rebiülevvel mübarek ay münasebetiyle. Bunların tebliğinden o da bir salavat okur, öbürü bir salavat okur. Sen de ortak olursun. Umduğun gibi bir kar gelmez ahirette. Adam okudu bir salavattan Uhud dağı kadar sevap alıyor. Kim öğretti ona? Sen. Hadis yok mu? Hayra delalet eden o hayrı yapan gibidir.